Evet. Size gerçek hayattan ve firmanın kazanç planından küçük bir örnek vereceğim şu anda. Bu nokta da çok önemli. Bu örneği iyi inceleyelim. Bakın bu bize şunu anlatacak. Eğer ben bu firmada ciddi çalışırsam ve çok fazla çaba sarf etmeden ama düzenli şekilde sizin tavsiyelerinize uyarsam ne kazanırım diyenler için bakın neler oluyor. İki ayrı iş ilanı ve bu firma adına verilmiş olduğunu düşünün. Birinci iş ilanında şunu diyor. FLP üretim tesislerinde çalışacak, ürünlerin ambalajlanmasını yapacak, bant usulü çalışacak elemanlar aranıyor. Klasik bir iş. Ve 1,5 milyar maaş, günde 8 saat, 8-16 saatleri arası, cumartesi pazar tatil, servis, sigorta, yemek. Ve işe başlama şartları da klasik şeyler. Evet, birçok kişiye cazip gelen bir şart bu, çalışma şekli bu ilk bakışta. Ve ikinci ilanda da diyor ki network marketing yapacak arkadaşlar aranıyor. Serbest zamanlı, kazanç planına göre ücret olacak, kariyer yapma imkanı. Ve kendine güvenen herkes faydalanabilir diyor. Bir sefere mahsus minimum 100 lira ürün seçimi. Yani klasik olayı söylüyor. Bakın bu durumda iki ayrı arkadaş. Ahmet Bey birinci ilana, Ayşe Hanım da ikinci ilana müracaat ediyor ve işlerine başlıyor. Küçücük bir hikaye göreceğiz şimdi. Bant usulü çalışmaya başlıyor Ahmet Bey. İşi oldukça hafif. Günde 8 saat, cumartesi pazarları tatil yapıyor. Ve ilk ayının sonunda 1,5 milyar maaşını alıyor. Gelelim Ayşe Hanım'ın ilk ayına. Haftada toplam 10 saat çalışıyor. Ekibine 2 adet supervisor yardımcısı kaydediyor. Bu demektir ki 4 puan. 1 puanlık da ürün kullanıyor ihtiyacı olduğu için 5 puanı var. Ve düzenli olarak eğitimlerini alıyor. Arkadaşlar eğitimlerde şunu anlıyor. Her ay 4 puan sadece çok değil 4 puanlık iş oluşturursa hayatını değiştirebilecek. Bu ona öğretiliyor ve buna hedef belirle diyor. 4 puan oluşturursan bak neler olacak. Ve o da öyle yapıyor. İlk ayında 4 puanı oluşturuyor. Sadece 55 lira maaşını alıyor ilk ayın sonunda. İkinci ayına bakıyoruz Ahmet Bey'in. Üretime cumartesi de eklenmiş. Günde 8 saat, pazarları tatil. Ay sonunda 1,5 milyar maaşını alıyor.
Ve Ayşe Hanım ikinci ayında aynı şeyi yapıyor. Farklı bir şey yapmıyor. Aynı tempo ama artık ekibine dahil olan kişiler de 4 puan bilincini aldığı için toplamda 17 puanı var son iki ayın toplamında ve 72 lira maaşını almış ikinci ay. Evet. Ahmet Bey'in 3. ayına bakıyoruz. Artık 3 var diye çalışmaya başladı. Çünkü Ayşe Hanım bir yandan çalışıyor, bir yandan network marketing yapanlar çalışıyor. Üretim arttı tabii ki. Günde 8 saat, pazarları tatil yapıyor. Ay sonunda yine 1,5 milyar maaşını alıyor. Ve Ayşe Hanım 3. ayında hiç farklı bir şey yapmıyor. Aynı tempo fakat bu ona süpervizörlüğü getiriyor. Bakın artık süpervizör oldu 3. ayında ve 415 lira maaşını aldı. Evet bakın arkadaşlar burada 415 liralık bir maaş. Ve Ahmet Bey'in 4. ayına bakalım. Artık 3 var diye çalışmaya devam ediliyor. Fakat üretim çok arttı. Günde 8 saat çalışılıyor ama pazar günleri de mesaiye gitmek zorunda. Artık Ahmet Bey hafta tatilini de kaybetti. Gerçek hayatta yaşadığımız şeyler bunlar. Ve o ay hafta tatili yapamadı. Diyeceksiniz ki mesai yaptı. Evet, mesai yaptığı için de 1 milyar 800 lira maaşını aldı. Evet, maaşı arttı. Evet, çok fazla ileri gitmeyeceğim, merak etmeyin. Ayşe Hanım'ın 4. ayı. Aynı plan, aynı şeyler. Ama artık 4KP yapan 26 distribütörü var. Bakın bu rakamlar gerçektir arkadaşlar. Ay toplamında son 2 ayda 144 puan. Toplam 2 milyar 240 lira maaşını aldı Ayşe Hanım 4. ayda. Sadece bu plana uyulduğunda ortaya çıkacak sonuç. Ama farkında olmadan bir şeyler daha oldu biliyor musunuz? Evet. Ayşe Hanım müdür oldu ve araba planına 3. seviyeden başladı. Arkadaşlar bakın 4 puanın sihirine. İnanılmaz bir şey. Klasik işle karşılaştırın. Ahmet Bey'in 5. 6. 7. ayını herhalde anlatmamı istemezsiniz. Ama direkt 30. yılını dahi size söyleyebilirim. 30 yılın sonunda alacağı 50-60 milyar emekli ikramiyesi, çalışma hayatı boyunca enflasyon oranında zam, kriz zamanlarında 2 gün çalıştırıp bir gün ödeme, tüm hayatımızda yaşadığımız şeyler. Daha sonra 600 milyon emekli maaşı ile Ziraat Bankası emekli kuyruklarında bekleme ve çocuğu da gelip asgari ücretle işine başlama. Hayatının son günlerini stres içinde geçirme. Ama Ayşe Hanım'ın bundan sonraki yaşamını herhalde çok daha iyi tahmin edebiliyorsunuz değil mi? Hayal etmesi bile çok güzel. Bu ciddiyeti anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Klasik yöntemlerde bir takım bahaneler vardır. Bakın. Klasik yöntemlere aittir bu bahaneler. Bizim sistemimizde bunlar yok. Hatırlayın internet sistemini. Bunlara zaten ihtiyacımız yok. Ama yine de başka bahane üretenler varsa şunu hatırlatmak istiyorum. Emin olun ki ya bahaneleriniz oluyor ya paranız. İkisi bir arada asla olmuyor arkadaşlar. Evet. Şu anda riskimizi konuşalım biraz. Acaba bir hafta sonra bizim riskimiz olur mu? Riskimiz nedir? Hiç milli piyango bileti aldık mı? Şans oyunları veya borsaya yatırım. Ya da kendi işini kurmayı deneyenler. Milli piyango bileti alırken para veriyoruz değil mi? Acaba hiç amorti çıksın ya bir amorti çıksa da paramı kurtarsam diye bilet alan oldu mu? Yoksa herkes büyük ikramiyeyi mi gözüne dikiyor? Evet, hayatımızı hep değiştirmeyi deniyoruz. Hep hayatımızı değiştirmek için bu adımları atıp para veriyoruz. Nedense sonuç sıfıra yakın oluyor. Hiç düşünen oldu mu neden?
Hemen cevabını vereyim. Çünkü %99'u risk, %1'i kazanma şansı. 100 tane kart var, 99'u boş, biri dolu. Haliyle sonuç hüsran oluyor. Peki şu anda tek bir soru sizlere. Arkadaşlar bir kez daha hayatını değiştirmek isteyenleri arıyoruz. Ama küçücük bir farkla. Sıfır risk yok, risk yok. Bir ay sonunda firma diyor ki ürünlerin boş kutusunu daha gönderirsiniz, paranızı geri alırsınız. Ama 30 yıllık güçlü bir şirketin desteğini sırtınıza almışsınız. Diğer yanında da mükemmel bir ekibin desteği ve internet sisteminin desteği Türkiye'de ilk defa uygulanan bir yöntem. Arkadaşlar kazanmama şansınız yok. Hatırlayın, bir çıkan müdür için bize ekstra 2 milyar ödüyorlar. Yani size kazandırmak için elimizden geleni yaparız, merak etmeyin. Ve evet, şunu unutmayalım. Gerçekten hayatta istediğimiz her şeye bizi sahip edecek kadar önemli bir firma bu firma. İnanılmaz bir firma. Nakit, araba, tatil, eğitim, ev hepsi bunlar parayla olur. Ama takdir edilmek o kadar güzel bir şey ki. Her iki ayın sonunda sizi takdir törenine çıkartıyorlar. Ve 3000 kişinin önünde ödüllerinizi veriyorlar. Biz ikinci ayımızda bu yöntemle kariyer atladık arkadaşlar ve ödül törenimize katıldık. Ödüllerimizi aldık. Arkadaşlar bakın, normalde 8-10 ayda bu firmanın klasik yöntemleriyle kariyer atlanırken biz 2 ayda bunun yapılabileceğini ispatladık. Ve sizler için de 3 ay bir süre biçtik. Hadi 3 ay olsun ama daha sonrası çok güzel. Evet, burada çok ciddi düşünmemiz gerekiyor ve gerçekten hayatımızı değiştirmek için artık bir adım atacak mıyız, atmayacak mıyız, buna karar vereceğiz. Bu fırsata biz de dahil olup aynı şekilde yükselecek miyiz, yoksa önümüzden geçen fırsata seyirci mi kalacağız? Önemli olan bu.